Merhaba, ben Ezgi Kılıç. Enerji Sistemleri Mühendisiyim ve Ümelsan Elektrik'te kurumsal satış müdürüyüm. Ümelsan Elektrik 1995 yılında Yalova'da kuruldu. Önce perakende satış olarak, küçük bir dükkan olarak başladık çalışmaya. Ardından bölgemizde gelişen tersanecilik sektörüyle birlikte biz de hem bayiliklerimizi hem ürün gamımızı arttırarak daha sonra da 2018 yılında internet sitemiz elektromarketim.com'u da kurarak çok farklı yerlere evrildik. Elektrik, otomasyon şalt malzemelerinden aydınlatma, havalandırma, bahçe grubu, hırdavat malzemeleri gibi birçok ürün çeşidimiz bulunuyor. Şu an 200 binden fazla ürün ve 1500'den fazla kategoriye sahibiz. Birçok markanın bayiliğini ve yetkili satıcılığını yapıyoruz. Bunları da müşterilerimizin tabii talepleri doğrultusunda sürekli arttırmaya devam ediyoruz. Müşterinin istediği her ürünü neredeyse en iyi koşulda tedarik edebiliyoruz. Yani şöyle söyleyeyim, biz bir ürünü bulamıyorsak onu hiç kimse bulamaz. Tersane, enerji, demir çelik, havacılık, savunma sanayi, tekstil, gıda, madencilik, inşaat sektörü, mühendislik firmaları gibi birçok müşterimiz bulunuyor. Ayrıca bunun yanında özellikle ISO 500'ün çoğuyla yani çok hacimli çalışıyoruz. Genç ve dinamik kadromuzla müşterilerimizin planlı ya da anlık tüm taleplerine, yılların getirdiği tecrübeyle tabii ki hem yurt içi hem yurt dışı güçlü tedarik ağımızla en uygun şekilde çözüm üretebiliyoruz. Ya ekibimiz çok genç ve dinamik. Mesela müşterilerimizin biri bize böyle buna acil ihtiyacım var, işte bunu arıyorum bulamadım dediği zaman biz böyle bütün ekip ya da o an hani kaç kişi müsaitse hepimiz böyle her yerden arıyoruz. Sanki böyle fabrika yanıyormuş da işte Ümelsan onu kurtaracakmış gibi hissediyoruz. Daha sonra bunu çözüme ulaştırdığımızda gerçekten çok mutlu oluyoruz. Bu heyecanımızın da bizi farklı kılan şey olduğunu düşünüyorum.